Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, Mustafa Atmaca, Cübbeli Ahmet Hoca, işte şu hoca, bu hoca, Şimşekler, Talu, İsmail Ağa'nın önde gidenleri, Adıyaman'ın önde gidenleri, hocaları, efendileri kim olursa olsun. Madem ki yani tutturdunuz hepsi sahte deyip bu sahtenin arkasından hakikati de örtmeye çalışıyorsunuz. Yani ben de böyle bir vesveseye sahibim. Ben öyle diyorum ama siz böyle bir şey yok. Ben hakikat değilim madem. Siz de bu sahtelerin, sahte Mehdilerin arkasından beni karalamaya çalışmıyorsunuz. Ben de onlardan madem bir tanesiyim. Deyin ki onlara, sahte Mehdilere, gelin de gelin deyin. Allah bize ilim vermiştir. Siz çağırın. Al imran 61'e. Size ilim verdi ya Allah. Size ilim geldi ya. Yok siz çağırmadınız, ben sizi çağırıyorum. Al imran 61'e lanetleşmeye çağırıyorum. 3 dakika nasıl olsa şeyi yok, vebali yok. Madem ben sahteyim, madem siz hakikatsiniz, siz doğrusunuz. Gelin lanetleşelim. Allahu Teala bana bu ilmi verdiyse ben biliyorum ki muhakkak, muhakkak Allah benim canımı alsın. Şu an mutlak karşılık bulacaktır. İsmail Ağa cemaatinden bir kişi İsmail Ünerlice çıksın. Misal. İsmail Ünerlice bir kişi çıksın. Ama onların vekaletiyle İsmail Ağa'nın adına çıkıyorum desin videoya. Videoya söylesin. Ben desin lanetleşmeye varım. Benimle lanetleşsin, bir daha İsmail Ağa'nın hiçbir kıyısından köşesinden lafını etmeyeceğim. Hocalarına da dahi. Cübbeliye de dahi. Ama biliyorum ki ben İsmail Ağa'danım diyen herkes biliyorum ki bu lanetin içine girecektir. Bu lanet onu mutlak ve mutlak ebediyen kapsayacaktır. Varsanız ben varım her an. Madem ben sahteyim, buyurun İsmail adına İsmail Ünerlice veya Cübbeli veya fark etmez. Veya sıradan bir hoca çıksın, fark etmez. Ama ben İsmail Ağa adına çıktım buraya desin. Ben lanetleşmek için buradayım desin.
Ve kim bu durumu yapıyorsa hala yok Muharrem'de çıkacak, yok öyle çıkacak, yok böyle çıkacak. Kıvır kıvır dansözlük yapan Mustafa Atmaca da çıkabilir. O da kendi cemaati adına çok şey yaptı, geçindi şeyden. Mehdi'nin bugün çıkacak, şeyhi de öyle geçindi. Yarın çıkacak, bak çıkıyor. Hepiniz asker olacaksınız falan. Siz Mehdi'nin ne askeri lan? Bir numaralı düşmanısınız. Adi oğlu adiler. Şerefsiz köpekler. Hadi çıkın 3 dakika mert olun. Mertlik yapın. Dininizi şey yapın. Yahudiler kadar olun be. Bu Allah'ın fazladır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.